Kanalımıza HardReset Info'ya hoş geldiniz. Bugün Gmail adresinizi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Eğer benim gibi gmail nokta com ile biten bir Gmail kullanıyorsanız Gmail adresinizi doğrudan değiştiremezsiniz. Ancak e-posta adresinizi değiştirmek yerine yeni bir Gmail hesabı oluşturup verilerinizi aktarabilirsiniz. Yeni bir Gmail nasıl oluşturulur? Bu konuyla ilgili videomuz kanalımızda mevcut. Gidip izleyebilirsiniz. Peki başka ne yapabilirsiniz? Görünen adınızı değiştirebilirsiniz. Yani bu aslında Gmail adresi değil, isimdir. Bunu yapmak için e, menü bölümüne e, girmeniz gerekiyor. Ve ardından ayarlara tıklayın. Daha sonra kullandığınız hesabınızı seçin ve ardından bilgileriniz gizlilik ve güvenlik'e tıklayın. Ve burada bu bölüme girmek istiyorsunuz. Kişisel bilgiler ve burada ismi görebilirsiniz. Yani temelde bu isim e-posta gönderdiğinizde insanlara görünecek. Yani onların posta kutusunda bu şekilde görünecek. Evet, sanırım benden bu kadar. Yani e-posta adresinizi değiştiremezsiniz. Bunun yerine yeni bir tane oluşturmak istersiniz. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.